Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tek bezeyle hazırlayabileceğiniz pamuk gibi yumuşacık, nefis bir örgü poğaça tarifiyle geldim. Malzemelerim hazır. Hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Hamurumuz için 1 su bardağı ılık suyu yoğurma kabına alalım. Üzerine 1 su bardağı ılık süt ilave edelim. 1 paket instant maya ekliyorum. 10 gramlık paketlerden kullandım. 2 yemek kaşığı toz şeker ekledikten sonra şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Kapağını kapatacağım. 10 dakika boyunca mayanın kabarmasını ve aktif hale gelmesini sağlayacağım. 10 dakikanın sonunda gördüğünüz gibi maya çok güzel bir şekilde kabarmış. Şimdi üzerine bir tane yumurtanın akını ilave ettim. Sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Yavaş yavaş ununu ilave edeceğim. Toplamda 4,5 su bardağından biraz fazla un kullandım. Sizler de unu yavaş yavaş eklemeye özen gösterin. Şöyle bir karıştırdıktan sonra diğer unu da ilave ettim. Bir tatlı kaşığı dolusu da tuz ilave ettikten sonra hamuru kabaca toparlıyorum. Şimdi üzerine 50 gram tereyağı ekliyorum ve tereyağı ile birlikte yoğurmaya devam edeceğim. Hafif ele yapışan çok yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Kesinlikle katı yoğurmayın. O zaman poğaçalarınız çok sert olacaktır. Evet, tereyağı ile birlikte yoğurdum. Gördüğünüz gibi çok güzel yumuşacık bir hamur oldu. Şimdi üzerini kapatacağım ve mayalanmaya bırakacağım. 40-45 dakikada mayalanıyor. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde mayalanmış. Hamuru toparlarken elinize biraz yapışabilir. İsterseniz elinizi biraz yağa batırabilirsiniz. Hamuru şöyle 1-2 dakika toparladım ve tezgahımın üzerine bolca un koyarak hamuru bezelere böleceğim. Çok yapışkan bir hamur olduğu için mutlaka bolca un serpin. Ben 12 parçaya böldüm. Sizler daha küçük veya daha büyük de tabii ki yapabilirsiniz. Hamurlarımı böldükten sonra eşit bir şekilde beze yapıyorum ve kenara alıyorum. Hepsini beze yaptım ve şimdi geniş bir tabağın içerisine çok az bir şey sıvı yağ ile yağladım. Ve sonrasında hamurlarımı tepsiye yerleştiriyorum. Şimdi üzerine de biraz yağ dökeceğiz ve bu şekilde hamur 15 dakika bekleyecek. Çünkü hamuru bir açma işlemi yapacağız elimizle. O yüzden biraz bekleyip yumuşaması gerekiyor. Üzerine de şöyle 2 yemek kaşığı kadar yağ gezdirdikten sonra böyle her yerine gelecek şekilde yağ buluyorum.
Üzerini streçle kapatalım ve 15 dakika boyunca hamurlarımızı dinlendirelim. 15 dakikanın sonunda üzerindeki streç filmi çıkarıyorum ve hemen şekil verme kısmına geçiyorum. Dinlenen hamurumuzdan bir tane alalım ve parmak uçlarımızla biraz büyütelim. Sonrasında ucundan başlayarak rulo şeklinde saralım ve avuç içimizle hamurumuzu esneterek büyütelim. Sonrasında bir ucunu diğerinin orta kısmına getirene kadar çekelim ve iyice birleştirelim. Sonrasında hamurumuzu bu şekilde döndürerek ortasından geçirelim ve örgü şekli verelim. İnanın karışık gibi gelebilir yapım ama çok pratik. Normalde örgü poğaçalar 3 parçadan oluşarak yapılıyor. Ama bununla yani bu yöntemle sadece tek bezeyle ve farklı bir hamur olmadan çok güzel örgü poğaçalar hazırlayabilirsiniz. Evet, hemen şöyle birkaç sefer daha sizlere göstermek istiyorum. Evet, bu şekilde ucunu yapıştırdıktan sonra orta kısmından çeviriyorum. Evet, şimdi tekrar alttan yerleştiriyorum. Daha iyi anlamanız için sizlere birkaç sefer daha göstereceğim. Ve hamurlarımı yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime hafif aralıklı olacak şekilde yerleştiriyorum. İsterseniz içerisine peynirli bir iç harç koyup o şekilde sarabilirsiniz. Öyle de gayet güzel olacaktır. Ben hamurunda tereyağı kullandığım için iç harcı olarak bir şey koymak istemedim. Çok da güzel, yumuşacık bir poğaça oldu. Evet, aynı şekilde şekil verdim. Sizlere hemen şöyle gösteriyorum. Evet, bu şekilde çevirip iç kısmından çıkarıp tekrar ucunu iyice alta sokalım ki piştiği zaman açılmasın. Evet, son bir kez daha sizlere göstermek istiyorum. Umarım kolay bir şekilde sizler de yaparsınız. Gerçekten yapımı çok keyifli, çok eğlenceli, çok da lezzetli bir poğaça oluyor. Evet, bu şekilde genişlettikten sonra ucunu getiriyoruz ve tam ortada buluşturup iyice yapışmasını sağlıyoruz. Ve ortasından geçirerek tekrar alt kısmından sokuyoruz ve harika şeklimiz ortaya çıkıyor. Evet, hepsini şekil verdikten sonra tepsime koydum. Üzerini kapatıyorum ve 30-35 dakika tepsi mayası için bekliyorum. Tepsi mayasından sonra bir yumurta sarısı, bir yemek kaşığı süt ve çok az bir şey sıvı yağını karıştırma kabına alıp güzelce çırptım. Şimdi üzerine bolca sürüyorum.
Bu arada fırında ısıtalım. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında bu nefis poğaçalarımızı pişmeye bırakacağız. Sizler dilerseniz üzerine çörek otu veya susam serpiştirebilirsiniz. Ben mavi haşhaş serptim. Çok güzel oldu. Ama sizler evinizde olan malzemelere göre yapabilirsiniz. Evet, artık fırına girmek için hazır. Şekli şahane, yumuşacık, efsane bir poğaça oldu. Eminim sizler de denedikten sonra çok beğeneceksiniz. Evet, hemen fırına veriyorum ve 180 derecelik alt üst ayarlı fırında 25-30 dakika kadar pişmeye bırakalım. Bu süre herkesin fırınına göre değişebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirelim. Evet, yaklaşık 30 dakikanın sonunda poğaçalarım çok güzel bir şekilde kızardılar. Çok güzel de kabardılar. Fırından aldım. 15 dakika kadar üzerine bir bez kapattım ve hemen sizlere şöyle son halini göstermek istiyorum. Şekli şahane, yapımı çok pratik bir poğaça hazırladık. Umarım bu güzel tarifi sizler de dener ve memnun kalırsınız. İnanın dokusu çok güzel, yumuşacık. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Evet, bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Bunun gibi daha birçok poğaça tarifi, börek tarifi, kurabiye tarifi ve birbirinden güzel çay saati ikramları kanalımda mevcut. Kanalıma göz atmayı unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.